AKP'li Mehmet Metiner partide Erdoğan'ın kuyusunu kazanları açıkladı. AKP'li Mehmet Metiner, isim vermeden parti içindekilere yüklendi. AKP'deki kargaşayı ifşa eden Metiner, Erdoğan'a saydıranlar AKP'de racon kesiyor dedi. Eski AK Parti İstanbul Milletvekili Mehmet Metiner, isim vermeden partisindeki bazı kişileri eleştirdi. Parti içindeki kargaşayı ifşa eden Metiner, reis adına racon kesiyorlar dedi. Yeni Şafak gazetesindeki köşe yazısında Kardeşlik Hukuku adı altında sitemde bulunan metiner kardeşlerini siyaseten biçenler ne kardeşlikten bahsetsinler ne de yol arkadaşlığından. Biz kulağımıza bir laf ulaştırıldığında veya malum medyaya yansıyan bir söz dolayısıyla birbirimizi evvela arayıp işin gerçeğini birbirimizden öğrenme yoluna gitmeyeceksek o vakit sorarım size kardeşliğimiz ve yol arkadaşlığımız ne yana düşer ifadelerini kullandı. Erdoğan'a sövenler reis adına racon kesiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve AK Parti'ye eleştiren ancak daha sonra çark edip partiye katılanlar olduğunu hatırlatan Metiner üstü kapalı şu eleştiride bulundu. Yakın zamanlara kadar AK Parti'mize ve liderimize ulu saydıran birileri devran döndüğünde çark edip baş tacı edilebiliyorsa elbette üzülürüm. Ama beni asıl üzen, o birilerinin bir de içimizden kimlerin hangi sözleriyle AK Parti'mize zarar verip vermediğini tespit konumuna kendilerini oturtup reis adına racon kesmeye kalkışmalarıdır. Ne günlere kaldık ya Rabbi. Hangimizin AK Partimize, reisimize zarar verip vermediğini tespit edenlere bakınız. Bir de onları buna rağmen baş tacı edenlere. Kimlere kaldık ya Rabbi?